Şey, bir de balıklı malıklı çok güzel aromatik bir şey ama çok akıllı işte. Gel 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 bir tane. Gel.
Evet, sağ.
Bekleyin çocuklar, masayı iyice indirelim. Böyle solunun üstüne kalçası devrilecekmiş gibi koyalım. Sol altta kalacak kalçası. Heh.
Hiç sesi çıkmıyor.
Tut Kübra'cığım sol arka alt ayağında.
Hiç.
Garibim gel. Gel garibim benim, garibim yavrum sana. Tamam.
Çevre yolunda gerçekleşti bu olay. Ben işten çıktıktan sonra arkadaşlarımla eve doğru giderken belli bir ivmeye ulaştık biz. Giderken yanımızdan beyaz renkli bir araç geçti, 06 plaka. Tam yanlarına giderken aracın sağ tarafının parçalandığını gördük biz. Dönüp baktığımızda bir köpeğe çarptığını gördük. Bir sokak hayvanı. Biz hemen sağa çektik. Tabii o vatandaşımız kaçıp gitti maalesef. Biz hemen sağa çektik. Çünkü çevre yolunun ortasında ayakları havada bir canlı yatıyor. Koşturduk çevre yoluna doğru, ona doğru koştuk. Hemen çevre yolundaki tırları durdurduk. Bütün araçları durdurduk. Köpeğimizi kenara çektik. Ulaşabileceğimiz her yere baktık. O saatte neler yapabiliriz diye. Bir kliniğimiz var Eskişehir'de. Ona ulaştık. Hemen getirin dedi, alalım dedi. Bir gerekli uyuşturucu maddelerini de yapalım dedi. Sakinleşsin bir hayvan çünkü bir travma geçiriyor, şok geçiriyor dedi. Gittiğimizde hemen aldılar sağ olsunlar. Köpeğimizi götürdük. Ertesi gün tekrardan gittim ben köpeğin yanına. Hocamız orada ameliyata alınması gerektiğini söyledi. Röntgenlerini falan gösterdi bize. Tabii ki ne kadar gerekli? 3000 lira gibi bir fiyatımız çıkıyor dedi. Tamam dedim, hemen alalım. Sağ olsun benim çevremdeki arkadaşlarım olsun, arkadaşlarımın çevresindeki arkadaşlar olsun. Hemen bir yardım kampanyası gibi bir şey başlattık. Herkes o kadar ilgiliydi ki inanın. Herkesin Allah bin kere razı olsun. Topladık biz o parayı. Ertesi gün olduğunda hocamızın bir toplantısı, acil bir toplantısı olduğunu öğrendik. Acil toplantısına gitmesi gerektiğini öğrendik. Ama köpeğin acilen bir ameliyata alınması lazım, bir bakım yapılması lazım. Daha sonra Ankara'da bir kliniğe ulaştık arkadaşlarımız vasıtasıyla. Çok sağ olsun Emre Ünal Bey, buradan ona da çok teşekkür ediyorum. Çok ilgilendi. Hemen getirin dedi. Köpeğimizi hiç bırakmayın orada dedi. Hemen getirin, biz en iyi şekilde ilgileneceğiz burada dedi. Bakımıydı, suyuydu, mamasıydı, her şeyle ilgileneceğiz dedi. Koştur koştur Ankara'ya götürdük biz iki arkadaş. İnanın hiç sesi çıkmadı, soluğu çıkmadı zaten. Oraya gittiğimizde hemen aldılar. Acil bir şekilde, ivedi bir şekilde aldılar. Hiç bekletmediler sağ olsunlar. Yine orada sakinleştirici yapıp röntgenlerini çektiler. Kan değerlerine, ciğerlerine falan baktılar. Hiçbir sorun çıkmadığını söylediler. Biz oraya gittiğimizde mecburen bakımı da falan içinde olduğu için 6.000 lira daha bir masraf çıktı. Pardon, artı 3.000 lira bir masraf çıktı. Toplam 6.000 lira. Öyle olunca 3 saat 4 saat içinde biz arkadaşlarıma tekrardan bir birlik olup tekrardan o 3.000 lirayı toplayabildik.